Görüyoruz. Onun dışında burada görebildiğimiz hangi kas var? Şu pectoralis major. Ee, ondan sonra biz
Biceps.
Hangisi pectoralis major?
biceps şu.
I want to see this. Thank you.
Musculus biceps ne musculus biceps'i görüyoruz. Biceps brachii. E, caput brevisi daha medialde. Şu serçe parmağının hizasında şurada. Brevis. Şurada longus'u. Şu.
Kaldır onu.
Şurası ya, şurası resmen.
Bunu kaldırdığımızda aşağıda musculus brachialis kasını görüyoruz. Onun dışında musculus arteria e, brachialis'i görüyoruz. Şurada epicondylus lateralis'ten başlayan üç tane kası görüyoruz. İki tarafta da ayırmışlar. Bu kesin sorulacak anlamına geliyor.
Medialis lan orası. Epicondylus medialis.
E, musculus flexor carpi ulnaris şu şekilde giden.
Lateralis böyle.
Şöyle göstereyim.
Flexor carpi radialis.
Musculus palmaris longus. Şuradan şöyle geliyor.
Şurada daha güzel gözüküyor ya Yusuf. Diğer diğer.
Musculus, o şuradan da gösterelim de. Musculus flexor carpi radialis. Buradan da gösterelim aynı kası.
Ha, aynen.
Musculus şu neydi? Musculus flexor carpi e, ulnaris şu. Şu musculus palmaris longus.
Digitorum longus. Ha, palmaris longus.
Şu musculus flexor e, carpi radialis.
Carpi radialis. Bunların hepsi para.
Bunları da kaldırdığımızda alt katmanda, bir dakika, burada burada daha güzel gözüküyor. Şuna evet. Musculus flexor hallucis longus şöyle biraz çektiğimde baş parmakla zaten hareket ediyor biraz.
Ben tamam say.
Musculus flexor hallucis longus. Bu da musculus flexor digitorum profundus görüyoruz burada yan yana. Burada da görelim. Musculus flexor hallucis longus. Şuraya çekeyim. Bir saniye. Tutamıyorum. Heh. Şu kas. Onun yanındaki de musculus flexor digitorum profundus. Şu musculus brachioradialis kası. Şurada tendonda işte buraya tutunuyor.
Processus styloideus radii tutunuyor.
En bunu gö gördüğümüz kas musculus e, extensor
Extensor. Extensor carpi radialis.
Extensor carpi radialis longus.
radialis longus.
Extensor carpi radialis brevis.
Bir dakika dur. Dursana bir. Şu musculus extensor e, carpi radialis longus, musculus extensor carpi radialis brevis. Biraz ön tarafa geçiyoruz. Şu musculus abductor pollicis longus'u göreceğiz. Burada extensor brevis de var ama belli olmuyor. Onu geçelim. Musculus extensor digitorum şu şekilde giden tendonlara ayrılacak. E, musculus extensor digiti minimi şu tendon.
Hı hı.
Şu dıştaki de musculus extensor carpi ulnaris. Daha mediale seyreden musculus triceps brachii'nin caput, med, e, caput longumu.
Bence böyle ya.
Şurada caput lateralis'i, caput medialis de aşağıdan başlayacak.
Bence böyle.
Derinden görebileceğiz mi? Yok, yani şu aşağıdan derinde olacak. Burada musculus biceps brachii'nin caput brevisi, caput longumu.
Coracobrachialis varsa onu da göster.
Ee, burada latissimus dorsi'nin tendonunu görüyoruz. Bu şekilde bağlanacak. Burada teres major, burada da subscapularis'i görüyoruz yine.